Aşısı var değil mi bugün?
Aşı hemen bir Mayıs. Merhaba, kolay gelsin.
Karmaşasının ikinci dozu.
Senin usluluğunu yerim. Maşallah sana, maşallah.
Kimin adına kaydetmişti?
Başka başka kediler kaçıyorlar biliyorsun değil mi?
Bilge Kaya.
Yani kucaktayken dışarıda stres olup kaçabiliyorlar.
Hangisi?
Bu bayağı uysal, kapalı alan sevmiyor bu, tam tersine.
Evet.
Ama pis.
Kapalı alan sevmiyor.
Arabayı sevmiyor ufak diye.
Sokakta yaşayan kediler onun mamalarını yemiş hep değil mi? Bitirdiler mamanı. <laughs> Biz de yaş mamayla acısını çıkartıyoruz. İstiyor musun daha? Güzel, seni durdurmanın yolunu bulduk. Bugün aşımız var. Aşısını yapacağız. <laughs> Kameraya bakıyor gidip. Ne oldu, kamerayı mı merak ettin?
Merak etme.
Gel. Gel bir muayene edeyim seni, gel. Dur bakalım, dön böyle. Aferin sana. Sen ağırlaşmış mısın biraz sanki? Birazcık kilo almış sanki abi. Şimdi bir tartalım bakalım. Bekle. Aferin sana. Sabahtan beri kaçmaya çalışıyordu. Yemek verince sakinleşti değil mi? Yalanmaya bak. Aferin sana. Gel bakalım. Bekle bir tanem. Mama vereceğim sana uslu durursan, tamam mı? Harikasın. Ağzına bakayım bir kere de. Bir kere bakayım, bir kere. Nereye gideceksin?
Bak Dur popişini tutalım, bekle.
Buradan bakayım. Buraya da bakabilir miyim bir kere bir tane? Aferin sana. Harikasın. Seni tebrik ediyorum. Evet. Ama genel durumumuz çok iyi maşallah. Bakalım kaç kilo olmuşuz. Evet, tartacağım şimdi seni. Aç karnına tartsaydım daha iyiydi değil mi? Yemeği de yedin az önce. Tam dört kilogram. Tam tamına. Şu an ne kadarlık olmuştu?
Dur gitme aşkım, gitme. Altı buçuk.
Altı buçuk aylık. Tamam. Vallahi iri olacak bu, iri. Maşallah var. Yiyeceğim o yanakları. Evet. Sana geçen sefer yine yapmıştım ya. Yine yine yapacağım, tamam mı? Korkma hiç.
Nereye gideceksin?
Evet.
Tamam, bakınıyorsun.
Kaçak yer arıyor galiba.
Olayın farkında.
Ya da yaş mamanın kaynağını mı bulmaya çalışıyorsun? Ben mi yanlış anladım? Hı? Böyle kuru mamayı da yaş mama yediği kadar iştahlı yiyor mu?
Yiyor. Evet.
Maşallah. Güzel güzel. İştahlı olması güzel.
Her türlü mamayı çok seviyor. Ödül maması falan. Bayağı annem annem ona kıyamıyor.
Yeter ki yemek olsun.
Bir anda üç stick falan vermiş arda.
O biraz fazla olmuş. İshal olma ihtimali de var çünkü.
Ben, benim olmadığım zaman veriyor.
Kandırmıştır bu.
Evet.
Yaparlar.
Baktı bizim aşçı başı.
Sevimliliklerin.
Aşçı başı. Tabakları, tencere kontrol eder.
Evet, bak şimdi sana harika bir yaş mama vereceğim.
Gel açın, gel geri geliyor, gel.
İnanmıyorum. Şuna bir bakar mısın bak. Bir.
Bekle.
İki. Ha gayret düşecek. Şu da üçüncü parça, gördün mü?
Birazdan, birazdan.
Bekle, geliyorum hemen. Ne yaptım ben aşımı? Buraya koymuşum.
Birazdan aç.
Gel buraya gel. <laughs> Deli. Bir tane öpeceğim seni ha. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Koşuya bakalım. Ben de güzel güzel yavaş yavaş iğneni yapayım. Senin derin de kalın maşallah ha. Aferin sana be. Güzel mi yemek? İğne olduğunun farkında mısın peki? Şurada bir parça kaldı, istersen onu da bitir. Harikasın ya. <laughs> Masayı da yalıyor var ya, tertemiz etti orayı. <laughs> Çok iştahlı bu, çok, çok iştahlı bu. Hiç stres olayım da demiyor yani. Burada birçok kedi yemek yemiyor ama o ayırmadı bile. Evet, masaj zamanı mı şimdi? Onu da yapalım hemen. Oh, iyi mi böyle? Tırnakları falan kesilecek mi? Herhangi bir şey var mı?
Evet, kesiyorum. Daha yeni beş altı Evet.
Kes. İzin veriyor mu size? Aferin sana ya. Evde de uysal yani. Sen gerçekten çok özel bir kedisin.
Evet.
Gel böyle benim yanıma. Hah. Birazcık daha şuraya masaj yapalım. Yine geçen sefer olmamış ama bu artık ikinci dozu. Kolay kolay sorun yaşatacağını zannetmiyorum. Yaşımız da var zaten. Yani artık böyle güçlüyüz o anlamda söylüyorum. Ama yine de halsizleşme ihtimalimiz var. Hafif iştahsızlaşabilir diyeceğim ama pek zannetmiyorum değil mi? Ee, <laughs> onun dışında hafif ishal olabilir. Bunlardan korkmayın. İlk yirmi dört saat normal karşılayın bu durumları. Yarın tamamen normale dönecektir. Bir de buraya bol bol masaj yaparsınız siz de zaten bildiğimiz süreç. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel buraya deli. Kutusu da yok. Kutusuz geldi buraya değil mi?
Sevmiyor.
Hiçbir şeyden korkmuyor. Kutu sevmiyormuş. Girmek istemiyormuş kutuya. Böyle kucakta takılıyor. Evet. Söylemek ister misin? Kanalımıza abone olun demek ister misin? Diyeceğim mi? YouTube'a çıkacaksın. Haberin var mı? Bütün hepsi YouTube'a çıkacak. Evet. Değil. <laughs> Gel biraz daha yaş mama sonra git, tamam. Gel görüşürüz. Ah. Kaçıyor musun yoksa?
Bahçeye çıkınca Müce ot yiyor. Ben bilmiyorum. Normal mi yoksa biri rahatsızlığı olabilir dedi.
Yani bazen mideleri ağrıdığı için tercih edebiliyorlar. Bazen kusmak istedikleri zaman yiyebiliyorlar. Bazense sadece ihtiyaç duyduğu için de yiyebiliyor. Yani normal keyfi davranış olarak da görülüyor olabilir bu.
Keyfi olabilir.
Hah, ye bakalım. Ama bununla beraber tabii ekstradan kusmalar vesaire de varsa o zaman eh, incelemek lazım. Ama öyle bir sorun yoksa şimdilik korkmayalım. Malt kullanıyoruz değil mi? Tüy yumaklar için.
Ha, evet, dikkat ediyorum.
Tamam. Bazen tüyleri atamadıkları zaman da ihtiyaç duyuyorlar ot yemeye. Ama genel anlamda ot yemelerinden çok korkmamıza gerek yok. Evet, hadi koş bakalım. Gidebilirsin. Bitti işimiz. Tamam, biraz daha ye. Şurayı da temizle istersen. Yemeyeceğim mi daha? Yavaş yavaş ergenliğe doğru da ilerliyoruz. Aslında kokuları çok da meraklı olmasının bir sebebi de o.
Ama tüy dökülmemiz bu döneme göre çok fazla değil. Yine döküyor biraz ama iyi.
Dün taradım.
Taranmış belli. Belli. Çok güzel olmuş. Nereye gidiyorsun? Geri geri git. <laughs> Koca kuyruk. Hadi gel anneye kaç hadi. Buyurun. Geçmiş olsun.